Herbalife, değiştir hayatını Herbalife, değiştir hayatını Herbalife, değiştir hayatını.
Merhabalar, Herbalife Nutrition'ın Diyetisyen Danışma Kurulu üyesi değerli hocamız Berrin Yiğit yine bizimle birlikte. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
İyi, teşekkür ederim. Bu kez konumuz proteinler. Sürekli gündemde olan bir konu herhalde bu proteinler. Öncelikle nedir bu kadar konuştuğumuz bu protein?
Şimdi sağlıklı beslenmenin yapı taşı altı farklı besin grubu var. Bunlar karbonhidratlar, yağlar, proteinler, vitamin, mineraller ve su. İşte proteinler de bu mutlaka almamız gereken yapı taşlarından bir tanesi.
Peki proteinlerin vücudumuzdaki görevi nedir hocam?
Proteinler vücudumuzda çok önemli role sahiptir. Vücudun daha sağlıklı bir şekilde çalışması için düzenli olarak yeterli protein alımı çok önemlidir.
Peki protein kaynakları nelerdir? Nereden alabiliriz proteini?
Proteinler hayvansal ve bitkisel olarak iki farklı gruptan alınabilir. Burada örneğini gösterebileceğimiz öncelikle et kaynakları, balık, tavuk, et ve gene çok sevdiğimiz yumurta ve süt ürünleri bizim hayvansal kaynaklı proteinleri tercih edebileceğimiz yerler. Bunun dışında baklagiller, kuru yemişler, fındık, fıstık, ceviz gibi ve bazı yağlı tohumlarda da chia, keten tohumu gibi protein kaynakları vardır.
Peki ne kadar almalıyız proteini?
Günlük olarak tabii ki kişisel, fiziksel aktivite durumumuza, sağlık durumumuza göre değişebilir ama ortalama olarak günde kilogram başına sıfır nokta sekiz ile bir gram arasında protein almak gerekir.
Herbalife Nutrition'da protein içeriği bulunan pek çok ürün var anladığım kadarıyla bu arada. Ee, örneğin Formula bir Shake var elimde. Kullanım talimatlarına göre hazırlandığında bir porsiyonda on sekiz gram protein içeriyor ve iki yüz on altı kilokalori. Doğru mu? Tamam. Aynı zamanda protein barları var. Şöyle iki tane var. Bunları da göstereyim. Atıştırmalık bunlar. on gram protein içeriyor. Ve bir başka ürünümüz daha var. Evet. Formül üç Pro Boost. Ee, yüksek proteinli aromalı içecek tozu aynı zamanda. Ölçeğinde beş gram protein içeriyor ve yirmi dört kilokalori. Doğru mu? Kolaylıkla tüketebileceğimiz ürünler mi bunlar sizce?
Aynen öyle. İçeceğimiz süte, yoğurda da ekleyebiliriz. Meyvelerin üstüne serpiştirebiliriz. Birazdan zaten ilham veren birkaç tarif de yapacağız bir gün içerisinde tüketebileceğimiz.
Harika.
Ama burada dikkat etmek gereken çok önemli bir nokta var. İnsanlar genelde kilo verme amaçlı bir zayıflama diyetine başladığı zaman hep kalorilere odaklanıyorlar ama protein eksiği kalabiliyor. Bu çok önemli. O yüzden lütfen sağlıklı beslenip kalıcı kilo vermek istiyorsak kalori protein dengesine çok dikkat edelim.
Peki.
Hazırlayalım mı?
Memnuniyetle.
Tamam.
Şimdi burada bir ahududulu Formül bir shake'imiz var. Bunun içerisine ben gene taze ahududular eklemek istiyorum. Nar da olabilir, böğürtlen de olabilir. Elinizde hangi meyveler varsa böyle üç dört tane ekleyip sonra biz çıtırtı sevdiğimiz için biraz böyle keten tohumları serpiştirip azıcık da Hindistan ceviziyle bunun doygunluk süresini çok daha da uzatıp keyifli bir şekilde içebiliriz.
Rengi inanılmaz güzel. Bir de böyle dışarıdan tabii bunları eklediğin zaman daha da lezzetli, davetkar oluyor.
Değil mi?
<laughs> Benim adıma söyleyeyim.
Kesinlikle.
Gayet güzel gözüküyor.
Bu afiyetle bir kahvaltı alternatifimiz olabilir.
Kahvaltı alternatifi şuraya koydum.
Geldim öğlen yemeğine. Etim, balığım, protein kaynağı olarak elimde yoksa aslında böyle burada daha fazla da olabilir. Bolca yeşillikle birlikte aynen istediğimiz kadar diyebiliriz.
İstediğiniz kadar yeşillik diyebilir miyiz? Tamam.
Üzerine dört yemek kaşığı kadar haşlanmış mercimek. Mercimek bitkisel protein verir bize. Fakat eksikleri vardır. İşte o eksikleri tamamlamak için de dört kaşık kadar da bulgurumuzu eklediğimizde daha tam bir protein haline gelir. Bu da böyle bir haşlanmışını tercih edelim.
Haşlanmışından mı tercih edelim? Tamam.
Sonra mevsimin en güzel meyvelerinden şöyle bir iki yemek kaşığı kadar narlarımızı ekleyip tabii ki zeytinyağı limonla tamamladığımızda bu da öğle yemeği için güzel protein sağlayan bir e, öğün olabilir.
Peki. Güzelmiş.
Zeytinyağını da bir yemek kaşığından fazla koymamaya dikkat ediyoruz. Burada da proteinimi aldım. Sonra ikindi önünde canım tatlı istiyorsa özellikle güzel bir barla yanında çayla afiyetle tüketebilirim. Şimdi birlikte akşam yemeği için güzel bir shake hazırlayabiliriz.
Ben o zaman hemen alıyorum.
Lütfen.
Hoppa.
Burada iki yüz elli cc kadar laktozsuz süt kullanıyoruz. iki yüz elli cc sütümün üstüne iki ölçek Formül bir ekliyorum. Vanilyalı tercih ediyoruz bu sefer. Farklı lezzetler o rutinden çıkartmak iyi gelebilir. Bir ölçekte ProBoost ekliyoruz. Ve aslında bu kadarı da yeter. Ama ben gene hem doygunluk süresini uzatmak hem de çeşitlilik sağlamak lezzet adına biraz şöyle bir yemek kaşığını geçmeyen kuru dut ekliyorum.
Peki.
Chia tohumu ekliyorum. Chia şişecektir. İsteyenler şiştikçe üstüne birazcık daha su ekleyebilirler. Şaşırmasınlar. Şöyle iki tam ceviz atıyorum.
Kaç ceviz? Tamam.
Minik minik ufalıyorum. Ve istediğiniz kadar da tarçın ekleyebilirsiniz.
Süper. Çok güzel haber. Tamam.
Ben şöyle bolca ekleyeceğim. Ve hazırlayalım. Şimdiden
Hmm. Çok güzel koktu.
İsteyenler bunu buz da ekleyebilirler. Ekstra su da katabilirler. Daha büyük porsiyon görmek istiyorlarsa.
Ne kadarlık hazırladık?
Biz tam bir porsiyon hazırladık. iki yüz elli cc'nin karşılığını hazırladık.
Tamam.
Afiyetle tüketebiliriz. Hatta isteyenler malzemelerden cevizi ve çiyayı demin yaptığımız gibi içine değil üstüne eklediklerinde daha pıtır pıtır ağızlarına gelerek yemeği daha çok seviyorlarsa o şekilde de tüketebilirler.
Çok teşekkür ederiz tarifleriniz için de verdiğiniz bilgiler için de.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Mersi.
Herbalife. Değiştir hayatını.